Kocasinan'ın sahip olduğu değerleri tanıtmak, Kocasinan'ın değer katmak için her alanda gayret gösterdiğimizi hepinizin malumudur. Yamulan'ın patlıcanı, Cırgalan'ın biberi, Erkilet'in üzümü ve kedi bacağı, Gömec'in de fasulyesini daha büyük kitlelere tanıtmak, daha büyük kitleler tarafından bilinmesi ve bunun ekonomik bir değer kazanması için belediye olarak Bekir abiden başlayan bu organizasyonları her yıl sistematik olarak hem devam ettiriyor hem de geliştiriyoruz. İnşallah bundan sonrasında bu yapılan etkinlikler sadece Kayserimizde has, Kayserimizde bilinir tanınır olması bizim için yeterli kalmayacak. Bundan sonrasında ulusal etkinlikler, ulusal festivaller, hatta uluslararası manada bu etkinliklerimizin festival haline dönüştürülmesi için de çabalarımız, gayretlerimiz var. Şu ana kadar yapmış olduğumuz birçok etkinliğimizi ulusal manada da duyurusunu yaparak bunların ulusal olarak da yapılabileceğini, bir nevi bu noktalarda neler yapılabilecek noktasında rüştümüzü ispatladık. İnşallah bundan sonra bu ürünleri daha büyük kitlelere tanıtmak için gerekli etkinlikleri de yapacağız.
Şöyle biraz tabanında şeyini görerek de.